Hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Allah hoş bulduk amca. Nasılsın, iyi mi?
İyidir hamdolsun, sizden sormalı.
Eyvallah, sağ ol. Tamam, buraları sıkıyorsan buraya hem şey sör.
Hepsini yani bu alana, bu oraya onu planlıyoruz başkanım.
Kenarını mutfak Evet.
Burada altyapı yoktu başkanım. Baskıcılara burasını yönlendirdik.
Evet.
Aşağıya kadar yağmur suları buraya geliyordu.
Tamam.
Yağmur sularını aldık yer altına. Şimdi bir de e, tuvaletin sularını için yeni bir hat daha döşeyecekler.
Heh. Tamam.
Yağmur suyu hattıyla ikisini farklı.
Ha, heh. Kırsal mahallelerimize verdiğimiz sözlerden birisi de buydu. Ee, yani parke taşı, çocuk oyun alanı ve bu şekilde sosyal cemiyetlerini, hayırlarını, düğünlerini, derneklerini yapabilecekleri bir binaydı. Daha önceden başlanmış kaba inşaat halinde bir binamız vardı burada Selimiye mahallemizde. Şimdi onun iç düzenlemesini, iç tefrişatını yapıyoruz. İşte eksikliklerini tamamlıyoruz. Elektrik tesisatıydı, e, fayansıydı, kaleboduruydu ve e, boyası, badanasını inşallah e, oldukça da büyük bir salon, örnek olacak burada bu inşallah. Çevre düzenlemesiyle beraber inşallah bu yazın buranın faaliyete geçmesini planlıyoruz, hedefliyoruz. Örnek bir bina olacak, örnek bir salon olacak. E, bunun değişik e, ebatlarda e, kırsal mahallelerimizin nüfusuna göre de diğer kırsal mahallelerimizde de e, hiç yoksa yeniden bu şekilde yapmayı, varsa da onları restore etmeyi, düzenlemeyi hedefliyoruz.
Efendim, siz de bir değerlendirmenizi alalım muhtar olarak.
Ee, Selimiye muhtarı olarak e, başkanımızdan Allah razı olsun, elimizden tuttu. Yarım bir inşamız vardı. Onu tamamladı şimdi başkanımız. E, burasını örnek planlı projeli olduğundan dolayı e, güzel bir park yapmayı düşünüyoruz. E, başkanımızın verdiği hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu yüzeysel suyu